Sevgili dostlar, Aile Çay Saati programımıza hoş geldiniz. Bugün altıncı bölümdeyiz. Yani altıncı programımız. Bugün inşallah Allah'ı gösteren delillere başlıyoruz. Ee, geçen e, haftaki e, müzakere konumuz Allah'a inanmak idi. Bugün de Allah'ı gösteren deliller nelerdir? Onlar üzerinde durmuş olacağız. Her hafta belirli deliller üzerinde duracağız. Sizler de bunu kendi aile çay saatinizde çocuklarınızla beraber müzakere edebilirsiniz. Evet, bugün e, imkan delili üzerinde duruyoruz. Elbette bizler e, bu kavramlar, daha çok soyut kavramlar, bunlar bunların bizzat kendisi üzerinde odaklanmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bunların sadece anlamları üzerinde, bunların ne ifade ettiğini, burada bizler neler çıkarabiliriz, onlar üzerinde durmanızı e, öneriyorum. E, imkan delili şu demektir. İmkan delili biz olmayabilirdik fakat e, Rabbimiz bizi yarattı ve şu anda e, biz varız ve yaşıyoruz. Allah Celle Celaluhu bizi yarattı. Biz şu anda e, hayat sahnesine çıktık ve hayatımızı devam ettiriyoruz. E, dolayısıyla bu e, önemli bir hadise. E, peki biz e, yaratılmasaydık ne olurdu? Bunu özellikle e, yine e, müzakere etmemiz e, güzel olur diye düşünüyorum çocuklarımızla beraber. Biz olmasaydık ne olurdu? Bu soruya belki herkesin kendine göre farklı cevapları elbette olacaktır. Her bir çocuğumuz, her bir ailemizin ferdi farklı bir şekilde buna yaklaşabilir. Biz olmasaydık, biz yaratılmasaydık ne olurdu? Biz olmazdık, arkadaşlarımızı tanımazdık, en sevdiğimiz oyuncaklarımız olmazdı, sevdiğimiz hiçbir şeye sahip olamazdık. Bir kere anne babamızı tanıyamazdık. Allah bize iyilik yapıp bizi yarattı ve bizi sevdiğimiz şeylere sahip kıldı. Bizler sevdiğimiz şeylere sahip olmuş olduk. Şayet Allah bizi yaratmasaydı bütün bunların hiçbirisine sahip olamayacaktık. Yine daha önceki konularımızda da ifade etmiştik, İhsan meselesinde geçmişti. Allah Celle Celaluhu insanlara çok büyük bir iyilik yaptı. İnsanlar yokken Allah onları varlık sahnesine çıkardı. Yani onları yarattı. Bizler bunun için Rabbimize şükür borçluyuz. Ona teşekkür etmeliyiz.
Bir diğer bizi Allah'a götüren delil Hudus delili diyoruz. Hudus şu manaya gelir, sonradan yaratılma demektir. Sonradan yaratılma. Bununla alakalı da yine şunları söyleyebiliriz. Her sonradan yaratılanın bir yaratanı vardır. Her değişen şeyin bir ilk hali vardır. Ve ilk hareketi kim verdi? Bunlar üzerinde yine müzakere edebiliriz. Bu da yine bizi Rabbimize götüren delillerden bir tanesidir diyoruz. Bunlar üzerinde özellikle düşünüp çocuklarımızla beraber bunları müzakere edelim. Ve özellikle e, yine müzakere e, şu çerçeveden e, yürütebiliriz. E, ilk çekirdeği kim yarattı? Hangi çekirdekten bahsediyoruz? Özellikle hepimizin bildiği e, ve belki severek yediğimiz meyvelerden bahsediyoruz elbette. Çilekten, kirazdan, muzdan bunları bir düşünelim. Bunların ilk hali nasıldır? Önce bunlar çekirdek halinde var. Sonra filizleniyor, çiçek açıyor, sonra meyve oluyor. Sonra biz bu meyveleri yiyoruz ve bu meyveler biz yedikten sonra bunlar bize hayat kaynağı oluyor. Yaşıyoruz, hayatımızı devam ettiriyoruz ve belirli bir zaman sonra Rabbimize dönüyoruz. Toprak oluyoruz, Rabbimize dönmüş oluyoruz. Dolayısıyla burada bu ilk çekirdeği kim yarattı? Yani çileğin ilk çekirdeğini, kirazın ilk çekirdeğini, muzun muz haline gelmeden ilk halini kim yarattı buna? İlk kim bir başlangıç verdi? Buradaki soruya vereceğimiz cevap önemlidir. Yine diğer tarafta özellikle üzerinde düşünmemiz gereken noktalardan bir tanesi de toprak. Toprak nasıl bir fabrikadır ki hangi fidanı diksen onun meyvesini alıyoruz. Buradaki hikmetleri de düşünmemiz gerekiyor. Nasıl oluyor bu? Allah Celle Celaluhu elbette aynen topraktan bir sürü farklı e, ürünler insanların faydasına sunabilir, farklı ürünler çıkarabilir. Burada işte Allah'ı düşünenler için ciddi bir e, ibret vardır diye düşünüyorum. Evet, sonradan yaratılan her şeyin bir sonu vardır diyoruz. Sonradan yaratılan her şeyin bir sonu vardır. Bu Hudus delilin sonradan yaratılma demek dedik. Eğer bir şey sonradan yaratılmışsa mutlaka onun birden sonu vardır.
Her şey yokluğa doğru gidiyor. Kainattaki e, eşya ve hadiselere baktığımızda her şey yokluğa doğru gidiyor. Buzullar eriyor. Güneş ısı ve ışığını kaybediyor. Evren genişliyor. Yeryüzündeki su kaynakları azalıyor. Her canlı vakti geldiğinde ölüyor. Bütün bunlar her şeyin bir başlangıcının olduğunu ve bunu başlatan birisinin olduğunu gösterir. Eğer bir şey sonradan yaratılmışsa mutlaka onun bir sonu vardır. Sadece ezeli ve ebedi olan, başlangıcı ve bitişi olmayan tek varlık Allah'tır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir öneriniz, sorunuz olursa ekranda gördüğünüz üzere senatesbekir et gmail nokta com'a gönderebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.